Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün serimizin 5. videosuyla birlikte sizlerleyim. Bugünkü videomuzda daha önce gördüğümüz varyantlarda farklı bir dizilim bakacağız. Buraları biraz hızlı geçiyorum çünkü daha önce baktık ilk maçımızda. Burada C3 almamız gerektiğinden bahsettik. Rakip at E2 çıkmak istediği için. O maçta at F3, fil D3 oynamıştı beyazlar. Bu sefer beyazların at E2 oynadığında nasıl tepki verebiliriz? Buna bakacağız. Daha önceki videoda da bahsettiğim gibi at F3'teyken D6 E5 oynuyorduk. Burada da bu değişmiyor. Neden? Merkezi kontrol etmek istiyoruz. Ben de varım diyerek. Fakat burada sizlerle incelemek istediğim, göstermek istediğim bir tane fikir var. Bu sebeple bu maçı incelemeyi seçtim. O da at G3 hamlesi. Normalde at F3'e de at E2'ye de benzer bir tepki verdiğimiz için incelememeyi düşünüyordum. Fakat bu at G3 için e, birazcık dikkat gerektiren bir hamle olduğunun farkına vardım siyahlar açısından. O yüzden göstermek istedim. Şimdi at G3'ten sonra siyahların en doğal iki hamlesi E4 ve F4. Fakat ikisi de kötü hamleler. Neden kötü hamleler? Bunları konuşacağız. Ve devamında ne yapmamız gerektiğine bakacağız. E4 oynadıktan sonra beyazlar bir C2 oynayıp devamında F3 ile bu piyonlara saldırabiliyor. Ve şah kanadını açıp hızlı bir atak düzenleyebiliyor biz daha gelişmemişken vezir kanadında. Ve beyazlara oynayabilecek bir hedef vermiş oluyoruz F3 ile. Şu an dikkat ederseniz beyazların yapabileceği bir piyon yarma sürüşü yok. Belki C5 yapabilir ama C5'e de DC5'ten sonra zayıflık oluyor. Onun dışında yapabileceği bir piyon sürüşü yok. Saldırabileceği bir yer de yok tam olarak. Bizim bir zayıflığımız da yok. Fakat E4 fil C2'den sonra F3 bağıra bağıra geliyor. Alırsak vezirle alıp devamında da E4 sürebilir çok hızlı biçimde ve F5 piyon da zayıf. Bu sebepten E4 yapmamalıyız. File 2 de file 2 çektikten sonra yine benzer şeyler mevcut bu arada. Fakat fil C2 daha iyi. Bunu şu yüzden söylüyorum. Vezir C2'deyken de E4 sürmeyeceğiz. O zaman da file 2 oynayıp F3 oynayabiliyor. Yine benzer şeyler oluyor. F4 oynarsak da alıp alıp at E4 tempo ile atı iyi yere geliyor. Şimdi vezir F7 oynarsak kale E1 taşını gelişiyor yere. F3'e G3. Buraları kapatıyor. Ve şimdi böyle gelip mat edemeyiz. Çünkü her zaman fil F1 var. Ve beyazların oynayabilecek açık hatları var. Oynayabilecek bir oyunu var burada.
Biz normalde ne yapmak istiyoruz? Konumu kapatıp hücum etmek istiyoruz. Şimdi kale 3 at D2 ile bu piyonu da sarabilir farklı olarak. Burada yapmamız gereken şey, bakıyoruz tehdit var mı? Hayır, çünkü F5'i koruyorum yeteri kadar. At C6 ile gelişime devam etmek istiyorum burada. Taşımı geliştim. Rakip E4 oynarsa burada hızlıca cevap vermeniz ve bilmeniz gereken burada bir hamle var. Daha önceki örneklerimizde de gördük zaten. O da F4 hamlesi. Ver atı diyoruz. Konumu kapatıyoruz. Filin önünü kapatıyoruz. Ve burada farklı olarak D4 piyonu da boşta. Bu piyonu alacağız. Saat F5, E D4, C D4, at D4 veya fil F5, E F5, at D4 daha kolay. Böyle de alabiliriz. E5'e D çarpı E5 alabiliyoruz. Alınca böyle alabiliyoruz. Tek dikkat etmeniz gereken şey burada veziri boşa koymamak diyeceğim. Burada da veziri boşa koyamıyoruz istesek de. <laughs> Çünkü piyonla aldığımızda vezir korunuyor. Vezirle aldığımızda da kaçıyoruz. Yani fil H7'ye dikkat edin aslında, demek istediğim bu. Onun dışında D5 oynanırsa da at A5. Neden at A5? Kapalı konumda ata bir görev veriyoruz. Nedir bu görev? Zayıf piyona saldırmak. Devamında B6 fil A6 ile bu baskıyı arttırabiliriz. Veya zayıf kare nerede? C5 karesi. Neden? Piyonlarla saldırılamıyor ve zayıf piyonun önünde bir kare. Ve aynı zamanda aktif ve merkezi bir kare. Ben bu piyona saldırmak dışında B6 fil A6 dışında atı C5 karesine de gelebilirim. Yani B6 at B ya da at C5 oynayıp devamında belki şah kanadından bir hücum düzenlemeye çalışabilirim. Neden böyle uzun vadeli konuşabiliyorum? Çünkü beyazların bir karşı şansı yok. Beyazlar piyon sürüşü yapamıyor konumu açmak için, dikkat ederseniz düzgün. C5 şu an boşta. Tansiyon yaratmak için A4 bir yere gitmiyor. Gördüğünüz gibi at var. Ki at olmasa bile hani B6 at B ya da A5 oynayıp tekrar bunu zayıflatabiliriz. E4'e F4 var. F4'e E4 var. Konumu hep kendi kontrolümüzde istediğimiz kadar kapalı biçimde tutabiliyoruz ve devamında da zayıflıklara saldırabiliyoruz. Veya kapalı olduğu için kanattan bir hücum düzenleyebiliyoruz rahatlıkla. Vezir C2 oynanmış. Demin de bahsettim. E4 sürmüyoruz çünkü file 2'den sonra yine benzer şeyler oluyor. F3 gelecek. Burada güzel bir hamle yine at A5. Neden at A5? Yine zayıflığa basıyoruz. B6, C5. Direkt şu an C5 sürmek istiyoruz. Rakip hiçbir şey yapmasa C5 süreceğiz. Bunu sabitleyeceğiz. Önce zayıflığı sabitleyeceğiz.
Devamında saldırabiliriz. Eğer D5 sürerse de çok mutlu oluruz. Oley deriz. Çünkü neden? Zayıflık sabitlenmiş oldu. Devamında B6, file 6. Piyona saldırabilirim ya da merkezi kapattım diyerek kanattan bir hücum başlatabilirim. Çünkü siyahın şah kanadında üstünlüğü var ve yavaş yavaş oradan bir hücum başlatabilirken beyazlar vezir kanadından aynısını yapamıyor. Şah 8 de burada başka bir iyi hamle. Neden? Konumu bir adım ileri taşıyor. B6 başka bir iyi hamle. Konum bir adım ileri taşıyor. Belki fil B7, belki fil A6 çıkacak. Yani faydalı bir hamle C5'e karşı. Burada birçok iyi hamle var. Önemli olan E4 sürmemek, F4 sürmemek. Rakibe durduk yere kareler açmamak, durduk yere şanslar vermemek. Bu tarz hatalar sıklıkla yapılan ve yapılmaması gereken hatalar. O yüzden tekrar tekrar üstünde duruyorum. Özellikle beni izleyen öğrencilerim için. Evet, şimdi at A5'e beyazlar E5'i almış ve C5 sürmüş. C5 sürmeseydi B6 oynayıp file A6, belki biz C5 oynayıp zayıflığı sabitleyip saldırabilirdik. C5'e file 6, filmi geliştim. Aktif bir çaprazda kale AB1, piyona bir baskı var. B6 ile kurtuluyorum. CB6 ya da A çarpı B6 ve siyahlar açısından çok iyi bir konum. Şimdi A2'ye saldıracağım. Kalemin önünü açtım. Fil de A2'ye basacak. Beyazın net bir karşı şansı yok. F5'i koruyorum yeteri kadar şu anda 3 ile. At pek bir şey yapmıyor saldırmak dışında. Onu da rahatlıkla. Yani bir noktada G6'da oynayabilirim. Filin saldırısını engelliyorum. Yani beyazın taşlarının anlamlı bir şey yokken siyahlar A2'ye rahatlıkla saldırabiliyor. Çünkü A2 zayıf bir piyon. Yani F5'e de saldırıyor diyebilirsin ama bir noktada G6 oynayabilirim istediğim zaman. Şimdi ne yapacağım? Zayıflığı oluşturdum. Buna yükleneceğim. Nasıl? Kalelerle buna yavaş yavaş saldırmam lazım. Burada birkaç tane plan var. Birisi at C4. Atı yere gelmek. Devamında D6 karesine gelip bunu savunabilirim. Bir diğeri at B ya da at C5. En doğal at B ya da at C5. Beyazlar C4 oynayınca da siyahlar at B ya da at C5 oynuyor. Atın daha yere geliyor. Rakibin şansı olmadığı için, konum yavaş aktığı için, rakibin bir tehdidi olmadığı için taşlarımızı iyi noktalara geliyoruz gördüğünüz gibi. At B ya da at C5 ile. Diğer bir önemli nokta E4 sürmemek. Çünkü E4 sürersek şu anda sadece fili istemiş oluyoruz. Sadece fili istemek için bir şey yapmanın bir anlamı yok. Çünkü E4 sürünce bu F4 ve D4 karesi rakibin kullanımına açılıyor ve biz pek bir şey kazanmıyoruz. Kendi esnekliğimizi kaybediyoruz. Şu anda güzel kareleri kontrol ediyoruz zaten. A4, at C5, piyonu istedik. Yani kale A1. Burada birçok hamle mevcut.
Mesela yapılabilecek bir hamle. Kale D8. Kaleye geldim, saldırdım. Fili kaçınca F4. Alıp alıp at E4 geldi mesela. Vezir G6. Böyle bir hücum başlatabilirim. Diğer bir hamle G6. Neden G6? Piyonu korudum. Neden G6? G3'te at var. G3'te at, piyon, fil olduğu zaman H5, H4 her zaman aklımıza gelecek. Bu B3, B6, G6 kareleri için de geçerli. B6, G6 kareleri için de geçerli. G3'te at varken hemen H5, H4'ü H3 devamında yapabilirim. Fakat maçta kale A5 oynanmış. Bence çok doğal ve basit bir hamle. Zayıflığı sabitliyor. Bir noktada baskıyı arttıracak. Kale A3, kale A1 ile savunmak istiyor aynı şekilde. Siyah kale A8 oynamak istiyordu. Kale A3 ve şimdi fil D7. Fille de saldırıyor. C4'e saldırmanın çok bir yolu yok. 2 ile koruyor ve biz baskıyı arttıramıyoruz ama fil D7 ile baskıyı arttırabiliriz. Kale A1 ve şimdi basit ve önemli bir hamle E4. Burada hemen hop kale A8 gelip F5'i vermeye gerek yok. F5 ile A4'ü değişmeye ve rakibe E4 karesini açıp bize E5 zayıflığı vermeye gerek yok. Şimdi E4 sürüyoruz. Öğretmenim demin E4 sürmeyin dediniz. Evet. Şu an sürüyoruz. Evet. Neden? Çünkü şu an E4 sürmemizin bir amacı var. Nedir E4 sürmemizin amacı? Bu fili istemek değil sadece. Ben kalemi oynamak istiyorum. Oynayamıyorum. Piyon boşta. O zaman E4 sürüyorum ve kalemi oynuyorum ve şimdi A4 piyonu gitti. Bu kadar. Devamında da fil D1 oynanmış maçta. Artık siyahlar piyon kazanıyor ve yavaş yavaş bu üstünlüğünü daha da perçinlemeye çalışacak. Devamında C4'e de saldırabilir. Taşları değişip oyun sonunda da oynayabilir. Fil D1 oynanmış. Fil çarpı A4. Vezir D2. Şimdi basit ve önemli bir hamle var burada. İsterseniz durdurabilirsiniz. Burada çoğu kişinin yaptığı hamle fil D1 olacaktır. Hemen değişmek için. Fakat bu acele bir hamle. Kale A5, kale A5, kale A5, B A5, vezir D5, şah, şah H7, vezir C5 hamlesi var. A4'te piyonu koruyunca da H3. Tabii ki bu konum siyahlara daha iyi. Ama birazcık daha zor iş. Çünkü fil pek bir şey yapmıyor şu anda. Ama bu da yani bunu oynayıp da maçı kazanabilirsiniz yine. Fakat Burada incelememiz gereken bir hamle var. Alış hamlesi bu, evet. Ama tehdit hamlesi var. Kale D8. Kale D8'e vezir E1 oynamak zorunda. <clears throat> Fili korumak için. Vezir E2 de oynayabilir ama vezir E2 fil çarpı D1 hamlesi var. Ver veziri dedik. Kale ile alırsa bu kale boşta. O yüzden vezir E1, kale D1'e. Kale D1, fil D1'e, kale A5 alması lazım. Diğer türlü kalesi boşta kalacak. B A5, vezir D1 ve at D3. Şimdi siyahın atı çok daha iyi bir yere geldi. A'da geçeri var. Vezir A4 ve burada yine önemli bir hamle var. Durdurabilirsiniz. Aslında beyazın bütün yapmak istediği, pardon, siyahın bütün yapmak istediği şey bu. Vezir B2 oynamak. At D3 oynadığında da amacı bu. Vezir B2'ye gelecek. Beyazlar F2'yi savunmak zorunda sürekli. Devamında piyonunu sürüp vezir çıkacak. Beyazlar her şeyi savunamıyor konumda. Vezir A4'e vezir B2. Vezir B6 gibi pasif savunma yaparsanız burada arkadaşlar H4'ten sonra kazanmak daha zor olacak. Çünkü beyazlar vezir D7 oynayıp siyah şahı sürekli şah vermeye çalışacak olabildiğince. Çünkü şu an siyah şahı koruyan yok. Belki at da atağa katılabilir F5'ten. Şu an at F5 olmuyor tabii mattan dolayı. Ama H4'ten sonra siyahın dikkatli olması lazım. Fakat vezir B2, evet, tehdidi görüyorum. A5 tehditini ama illa hemen savunmak zorunda değilim. Daha kuvvetli bir tehdit yapıyorum. Her F2 dedim. Ve şimdi burada konum kayıp. Vezir E8 şah çekmiş. Şah H7, H3. E şimdi burada siyah oynar. 4 hamlede mat eder. İsterseniz durdurabilirsiniz. Vezir çarpı F2 alıyor. Ve basit ve güzel bir hamle. Tehdit hamlesi. At E1. E3'ü almıyoruz çünkü neden alalım? Mat istiyoruz ve G2 zayıf kareyi savunamıyor. Böyle şah çekip matı bir hamle uzatabilir ama sadece bir hamle uzatabiliyor. Evet. Burada ne öğrendik? Özellikle burada at G3'e karşı bu vereceğimiz tepki, devamında kapalı konumun oluşumu ve orada zayıflıklar oluşturup bunlara saldırmak. Bunlar önemli temalar ve maçlarınızda uygulamanız gereken temalar. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Beğenilerle ve aboneliklerle desteklemeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese iyi ve sağlıklı günler dilerim.